En iyisi sende. Bak bunu çok iyi anlamanı istiyorum. En iyisi sende. Fakat bunu söylerken asla hiçbir şeyle hiçbir şeyi kıyaslamıyorum. Bizim en iyiyi görebilmemiz için kötüyü görmemiz gerektiği zannedildi. Bu çok büyük bir tuzaktır. En iyiyi görebilmen için en kötüyü görmene gerek yok. En iyisinin sende olduğunu anladığın an zaten haleluya oluyor. Bu dünya iyinin, kötünün, basitin, kolayın olduğu bir yer değil. Emin ol, her şey muazzam güzellikte ve her şeyin en iyisini kullanmış Yaradan. Her şeyin en iyisini kullanmış. Hani usta vardır ya, malın iyisini kullanır. Usta vardır, malın kötüsünü kullanır. Sence seni yaratırken kullandığı muazzam güzellikteki en güzel parçaları kullanırken, dünyayı yaratırken kötü parçalar mı sence kullandı? Bak, şurada çamlar var. Bana hangisinin kötü olduğunu söyler misin? Söyleyemezsin. Niye biliyor musun? Hepsi kendine has güzellikleri var. Heh? Bunu kavrayabildiğin an zaten en iyisinin sende olduğunu anlayacaksın. Sen de dahil. Yaradan çok harika bir ustadır ve her zaman malın iyisini kullanır. Kalitelisini kullanır. Hiçbir zaman kalitesize gitmez çünkü o kalitelidir. Anlatabiliyor muyum? Bu kalitelidir. Onun için etrafında sahip olduklarına bak. Arabamı yıkıyorum. Hangi arabaya sahipsen? Bende bir tane Peugeot beş bin sekiz var. Abi en iyisi bende. Ama hiç kimsenin arabasını kıyaslamadan bunu söylüyorum. Bak bunu iyi anla. Diyeceksin ki ya kıyaslamadan en iyisinin sende olduğunu söyleyebilir misin? Evet, söyleyebilirsin. Bu başka bir bakış açısıdır. Şimdi insanlarda çok farklı bakış açıları var. En çok yanıldığımız kıyaslayarak en iyisini bulma saçmalığı. Her şey kendine has, olduğu yerde güzeldir ve en iyisidir. En iyisidir. Anlatabiliyor muyum? Bunu kavrayabildiğin an zaten dünyadaki güzellikleri görmeye başlayacaksın.
Burayı yaradan usta malın en iyisini kullanmış. Haberin olsun. Eline, ayağına, gözüne, kulağına bak. Elindekilere de bak. Anlayacaksın malın en iyisinin sende olduğunu. Görüşürüz.